Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Ultra Hardcore'un bir bölümüyle daha Oğuz'la ve Oğuz'cum hoş geldin.
Hoş bulduk Ali abi.
Nasılsın?
Ee, yepyeni bir videoya süper enerjik.
Evet, evet, aynen, evet. Gel gel devam.
Ee, öyle.
Şimdi on elmasımız oldu. Ne yapalım?
Ee, pantul, chest, kılıç.
Alım. Ben kılıç yapayım o zaman bir tane. Şuraya bir crafting table at abi sen.
Tabii atayım abi. Nasıl bir şey istiyorsun?
Evet, güzelinden. Burada altın buldum bu arada. Bir elmalık daha altın çıkar mı sence? Attın mı abi?
At, buyurun at.
Hı. Şimdi abi ben bir tane kılıç yapıyorum. İlk olarak kendime. Kılıç önemli. Sonra
Tek at.
ee, sana göğüslük yapıyorum Oğuzcum. Olur mu?
Olsun bakalım hadi.
Olsun. Hadi al. Sana güveniyorum.
Eyvallah.
Al.
Aa, bunlar bir şey değil mi ya? Göğüslüklerini birbirlerine verip değiştirmiş olabilirler.
Sen zannetmiyorum ya. Sen şu büyü masasını koysan abi. Ben bir tane büyü basayım şu kılıcıma.
Bu başarılı olabilir.
Lapisleri de ver. Sen bir tane fırın at abi şuraya.
Niye şaşırdılar bu kadar ya?
Ne bileyim. Şu altınları orada pişirelim abi.
Fırın
Attım sana. Bir elmalık daha altın var orada. Şimdi.
diyorsun.
Savurma bir. Eklem bacakların kıyameti, kırılmazlık. Savurma mı basayım?
Yani herhalde en mantıklı gibi.
Aynen. Savurma ve kırılmazlık geldi abi. Tamam. Alıyorum büyü masasını. O zaman yavaştan yukarı çıkıp portalı kuralım mı? Gündüz şu anda.
Bunlar pişsin gidelim o zaman.
Tamam, sen peşimden gel. Ben çıkıyorum abi yukarı doğru.
Mantıklı tabii, mantıklı.
Tabi tabi.
Mantıklı.
Adam hala çay içiyor ya. Sana ok bulmamız lazım. Yay bulmamız lazım. Doğukan gene bir altın elma yedi abi. Bize yukarıda bir elma daha düşürürsek iki elmamız olur.
Al,
Bir elmayı da yeriz abi şimdi.
fulledi ya.
Aydınlık bir yere çıktım. Burada torç var. Buraya bayağı torç var abi.
Nasıl?
Oğuz, burada torç var abi. Şifleyerek gel. Aha, buradan torçlar gidiyor. Aa, burası bizim girdiğimiz yer abi. Ben bili- biliyorum burayı. Bu mağaralar artık bizim tanıdığımız oldu.
Be buraları mesken tutma.
Aynen. Geliyor musun peşimizden?
Geliyorum peşinizden.
Ben şahsen bizzat kendim.
Umarım doğru yönden gidiyorumdur arkadaşlar. otuz ikinci seviyedeyim.
Çık Ali abi. Nasılsa burada bir yerde çıkarız.
Bir yere çıktım abi. Yaratık sesleri geliyor. Aha, ok yedim.
Aa!
O, o.
Ne taraftan yedin? Arkamdan yiyorsun. Allah. Şey çek şey. Kalkan çek.
Öldü. Aha, bir tane daha var abi. Hiç gelme buraya. Sen arkamızı kapat abi. Ben yukarı doğru gidiyorum.
Abi geliyor.
Abi.
Sağa genç diyor. O kim lan? Bize mi diyorsun?
Abi çıktım. Neredesin?
Abi nereye çıktın?
Gel bu tarafa. Ben elma yiyorum abi.
Dur adamlar yaklaştı. Şey oldular.
Evet evet. Gel abi bu tarafa.
Abi gözünü seveyim, aşağıda canavarlarla cebelleşiyoruz.
Heh.
Abi bunları şeye gideceğiz. Ee, biri birisini temizleyecek. Biz de onları temizleyeceğiz.
Taktik bu mu diyorsun?
Bu taktik bu aynı.
O zaman shiftleyerek yukarı doğru gidelim abi.
Hiç, hiç elini kaldırma bak, ben bastım.
Aynen. Neden zıplarken ne olacak?
Zıplarken de basarsan gözükmüyor sanırım. Gözüküyor mu?
Portalımızı kuralım mı?
Aa kuralım. Shiftlesene ama.
Shiftliyorum şu anda, sıkıntı yok. Onlar birbirlerini gördüler galiba.
Gördüler gördüler. Abi okumuz yok ya. Çok kötü oldu.
Evet, ne yazık ki. Nasıl çözsek?
Evet. Çözemeyecek gibi sanki muhtemelen.
İp nasıl buluruz?
Nether'a geçebiliriz. Bizi bu bu se- sezon bu el
Sezonda nedir da bizi bilsinler diyorsun. Seviye kaçtayız ki acaba?
Nether'a yukarıya gidip güvenli bir yer yapıp Nether'a geçsek.
Heh.
Ama ondan sonra onlar bizim portalı kırsalar falan.
Kırsınlar. Öbür taraftan açık ya portal.
Kırıyor muyum bir daha?
Aha.
Veya portalın önüne pısarlar. O da olmaz. Portalın yerini belli etmeden geç, geçsek.
Geldim abi, yukarıdayım. Ne yapalım? Çıkalım mı? Çıkıyorum.
İçeride mi geçsek abi?
Abi daha yüz sekiz var ya. Eksi yüz sekiz var. Tam ortada değiliz. yüz blok daha uzaktayız.
Tamam çık.
Çıkmayı deniyorum. Shiftleyerek gel abi. Arazi. Çıktım.
Command block.
Ağaçların arasına saklan.
Aa, sınır gelmiş.
Hani?
Aha bak.
Nerede ya? Göremiyorum ben.
Köşelerde görüyorum. Bak bak dağın tepesindeler.
Aha gördüm. Gel gel. Ağaçların arkasına saklan.
Aha. Kaç.
Gel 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 gel. Hemen portal çakmak hazır mı?
Çakmak hazır sanırım. Ama ağaçların arkasına değil de yerin altına girelim ya.
Öyle mi yapalım?
Aa, gir yerin altına gir burada.
Oğlum belli olur yerimiz.
Gir gir yerin altına gir. Bunlar üstümüze rushlayabilirler.
Üstümüzü kapat, tamam.
Toprak var mı?
Gel. Ne yapıyoruz? Portal, bir kere bir portal şeyini verelim.
Şu aşağıya doğru kaz. Biraz yer aç. Da.
Tamam abi dur. Kürek almam lazım.
Ben sürekli ayak sesi duyuyorum. Koyun sesi mi?
Koyun abi. Dur abi sen bir kenara git şöyle bir azıcık.
Bu tarafa doğru şöyle.
Heh. Şuradan.
Allah.
Şu kadarlık bir alan bize yeter. Kuruyorum buraya.
Kur abi.
Biraz daha açayım da. Tam portal şekli olsun.
Tepemizden lava akıtıverecekler. Burada öleceğiz.
Aynen.
<laughs>
Tamam mı? bir, iki, üç. Şu bir, şu iki. Kuruyorum abi. Çakmağını getir.
Kur abi kur.
bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Yak abi.
Abi çakmak yok.
Deme.
Ee, ne, niye yok? Çünkü çakıl taşlarını ok, ok yaptım.
Demir.
Demir var.
Tamam bende çakıl var bir tane demir. At bana.
Al.
Demir at.
Ulan hep shift'ten kalktım ya.
Shift'le. Shift'le abi.
Yürüm abi. Sen shift demiyorsun ama.
E ama craft yapıyorum. Al abi.
Geçiyorum abi.
Geçiyoruz mu? O, o kadar da yürek yedik yani.
Nasıl geçmeyeceksek, başarı mı almayacaksak niye?
Hadi la, hadi la, hadi. Ölürsek orada ölelim, boş ver. Dağda üç adam öleceğimize.
Hemen kendimizi kapatalım.
Heh. Aha, gast.
Anasını avradını var.
Şöyle iniyorum aşağı hemen.
Ben şöyle içeri girdim.
Ben de. Şöyle abi.
Ya yürek yedik kardeş.
Tamam. Buradan ne bulabiliriz?
Ne bulabiliriz burada? Burada oyunun bitmesini <laughs> bekleyebiliriz. Ben <laughs> bir mola verebiliriz mesela. <laughs> Su içmeye.
Hiç shiftlemeye gerek yok mesela.
Peki şöyle bir şey yapabiliriz Oğuz. Burada portal var ya.
Evet. Evet.
Bu portalı alıp başka bir koordinata taşıyabiliriz.
Süper olur. Fakat e, hem Gast var hem e, sınırın dışına bir yere ışınlanırsak
Ha, etraf da ne durumda? Ölürüz değil mi?
ölebiliriz yani.
Gast'ı göremiyorum şu anda. Ama Nether çok renkli, çok güzel. Neredesin abi, gel. Portalın etrafını kapatıyorum, gel.
Ben kapat kendimi. Niye kapatıyorsun?
Abi sen niye kendini kapatıyorsun ki? Bir, bizi güvene alsan önce.
Abi ben kendimi güvene aldım işte böyle.
Oğlum gelsene şu portalın buraya. Geçeceğimiz zaman yerimiz belli olsun.
Ne yapıyorsun? Anlamadım ki.
Ha? Abi gazlar bizi vurmasın diye portalı güvene alıyorum.
Öyle de.
O da doğru diyorsun. Yalnız oradan Emre abiler geliyor üç kişi. Haberin olsun.
Ne tarafta?
Nasıl ne tarafta? Oğlum bu kadar da şey yapma, dur. Onlara bir strateji bulmamız lazım Oğuz.
Abi onlar birbirini yesin. Önce Yasin abiyle onlar gördü birbirlerini.
Biz burada mı bekleyelim diyorsun? Heh.
Hepsi de elmas set olmuşlar.
Hepsi de gelmişler. <laughs> Abi.
Abi biz onlarla mı uğraşacağız?
Bence dalalım abi. Burada da beklemek olmaz. Ayıp.
Şimdi üç kişiye de dalamayız. Diğer Yasin abiyi görseydik onlara dalardık.
O da doğru. Ama şimdi bu da biraz şey gibi oluyor Oğuzcum şimdi. Bize diyecekler ya bunlar Nether'a gitti, saklandı, o oldu, bu oldu. Bir sürü şey yiyeceğiz.
Doğru.
Papara yiyeceğiz.
Doğru diyorsun. Şimdi ben düşünüyorum ama bir yandan da.
Heh. İşte burası düşünmek için güzel, ideal. Düşün burada.
Zaten hani ben oturayım da sonuna kadar burada oturayım demedim. Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Heh.
Ne bu?
Bir kere biz şeyimizi aldık.
Hı.
Biz oyunumuzu kazandık. Onu söyleyeyim sana. Başarımızı aldık. Bizim görevimiz buydu. Biz bunu hallettik kardeşim. Bitti mi? Bitti.
Gruptan çıkmak.
He. Şimdi sende bir tane daha elma var. Doğru muyum?
Bak, bakayım var gerçekten var evet.
Var.
Doğru. Bu doğru.
Hmm. Elmanı yesen full güçlü olursun. Diğerlerinin herkesin gücü yarım.
Evet, bu da doğru.
Hı hı. Bu da doğru bir taktik. Ok varsa çok pis sıkıntıya düşeriz abi.
Evet abi.
Hı.
Mesela orada e, üç kişilik ekibi değil de Yasin abi gibi görseydik bence dalabilirdik.
Dalabilirdik diyorsun. O da doğru.
E, çünkü üç kişiden ben bir korktum.
Ama o Yasin abilerde de ok olabilir.
Olabilir ama olsun.
Heh. Ama olsun diyorsun. Abi o zaman ne yapalım?
Ama olsun.
Gidelim mi yavaştan?
Şu nedir taşları toplayıp etrafı bunlarla ateş yakabiliriz.
Gast var.
Ha? Nether taşı toplayıp ateş yakacağız.
Nedir? Ateş yakabiliriz tabii. Bir, ne taraftan girmiştik? Benim beynim dön-, döndü.
Şu taraftan abi de gaz var dışarıda. Oraya güvenli yol yapmamız lazım.
O zaman bir kayabilelim.
Ateş yakıp ne yapacağız abi? Etrafımıza ateş yakacağız. Millet üzerine atlasın. <laughs> Ona mı uğraşacağız?
<laughs> Akrep style'a.
Bak, aa, o da olabilir.
Ateş yakıp ortasında bekleyeceğiz. Strateji bu. Ama biz bu oyunun başında ne dedik? Bam güm dedik.
Ha. Tabii. Ama biz ne Nether'a geldik mi geldik.
Strateji yok dedik. Nether'a kadar girdik mi?
Ha.
<laughs>
Bak dediğim gibi bak portalı taşıyabiliriz.
Onu hesaplayabileceğim. Nereden girdik biz?
sekize sekizle çarpınca çıkıyor abi. Ama ama çok yakına çıkacağız abi. Şu anda çok merkezdeyiz. Yani taşısak da portalı buradan kırıp öbür öbür açtığımız portala çıkacağız abi.
Adam İçine çıkmayalım. Hmm.
Bence geri dönelim abi. Yalnız çıkışta çık.
Bir dakika ya, şu an bir şey fark ettim.
Heh.
Biz bu porta-, portalı kırsak, gitsek, öbür tarafı açsak. Bu ekstra portal spawn mı oluyor? Evet.
Yok abi. Çok yakınız. Yani çok yakın olduğumuz için olmaz. Diğer spawn'dan, diğer kırdığımız yerden çıkarız.
Ekstra opsiyon var.
Sıkıntı o. Açtığımız yerden çıkarız.
Ben buradan aslında Hüseyin'in geçmesini bekliyorum. Buradan bir böyle C diye loser çıkacakmış gibi falan.
Valla o, o iyi olur mesela. Onu, onu o, o zaman feci tepeleriz.
<laughs> Fakat
Öyle, öyle bir öyle bir çabaya girerler mi sence? İşte bak bunu o, o, o büyük bunu tam ortaya kursak onu yapardık.
biz geçtiğimizde aynısı biz olmaz.
Ortaya kurardık. Geçmeye kalkanı burada pıtır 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 alırdık.
Ama bizim geri dönüşümüz sıkıntı olurdu o zaman işte.
Diyorsun.
Hala sıkıntı bence yani. Gittiğimiz zaman neyle karşılaşacağımızın
Abi o zaman ben geçiyorum Oğuzcum.
garantisi de yok.
Sen burada kal.
Ee, Blaze çubuğu falan toplayalım mı?
Ne yapacağız oğlum blaze çubuğunu?
Bomba atar falan yaparız.
Barut yok ki.
Doğru.
<laughs> Fikirlerle geliyorsun ama <laughs> yeterli değil.
Hmm. Altın farmı yapalım. <laughs> Altın.
Altın farmı yapalım. Tamam o da güzel. X P kasarız. Okey ama bunlarla olmuyor Oğuzcum.
Ya bak bunlar yapılacak şeyler yani yapılmayacak şeyler değil.
Yalnız
Yapılabilir bunlar.
o da doğru. O da doğru.
Özgürlük.
Ee, zırhıma şey basabilir miyim acaba ya? Büyü.
Fakat bu patlamasın, bu Nether'ın değişik huyları var.
İşte ben de ondan tırsıyorum da. Basabiliyorum herhalde ya. Kırılmazlık, atkı koruması, koruma. Koruma olsun ya. Yalnız şu şeyler var ya.
Ben de bas.
Al sen de bas, doğru. Al abi. Senin elmas göğüslüğün var.
Yapsana ya.
Al abi şunu atayım.
Kaç levelin var?
dokuz. Basıyorum.
Bende on var.
Patlama koruması bir veriyor zaten. Al bir de sen dene.
Bir de portalın içine doğru atarmışsın. <laughs> Zırhı gider çıkar. Koruma veriyor abi.
Onu bas abi.
Al abi. Ha, bana geldi tekrar. Al abi. Şunların da yarısını atayım sana. Şey aslında çok güzel X P veriyor biliyor musun? Quartz.
Hmm. Ama burası sıkıntı. Hadi geçelim ya.
Geçelim ya aynen.
Tahtam al,
Bölüm bitecek. Geçiyoruz. Şifliyoruz orada, tamam. Hadi gel.
alalım.
Al onu. Ben aldım. Önce ben geçeyim abi. Tamam.
Tamam abi.
Şöyle bir kalkanı da çekeyim artık.
Geçmeyelim ya. Aynen geçer.
Aynen, ben gidiyorum abi.
Şaşırırlar. Hadi ben de gel. Ya hak.
Aha öldüm. Duvarın içinde boğulduk.
Oha.
Bize tuzak kurmuşlar burada.
Tuzak mı vardı?
Vallahi Yasin tuzak kurmuş bize. Sınır gelmiş yalnız buraya kadar.
Süper. Sınır mı gelmiş?
Evet, sınır gelmiş abi.
Ha, sınırın dışı kaldı.
Tüh, bak biz hiç sınırı düşünmedik. Neyse o zaman.
Yo, nerede öldük? Bir dakika. Biz kreatife geçebiliyor muyuz?
Yok abi.
Aa, bir dakika, nerede öldük ya?
Geçemiyoruz. Olsun olsun olsun, gel. Gel bölümü bitirelim.
Ama aslında o zaman işte sen de ne tarafa doğru taşıyacağımızı bilmiyorduk ki portalı.
Bilemiyoruz, bilemiyoruz. Taşısak da eski yerine çıkacaktı zaten.
Portalı mesela taşısak da işte sınırın içine girsek ee, o da ayrı
Hı hı. Yok. Olmaz, yine olmaz.
sorun oluyordu yani. Bak onu düşünmedik ya.
Olsun olsun olsun. O zaman bölüm burada bitiriyorum.
Aslında biz hiç çıkmasaydık oyunu kazanabiliyorduk.
O da olabilirdi. Stratejik olarak olabilirdi ama duvar daha tam kapanmıyor ki. Bu sınırda kalacak. Şurada biri şey mi yapmış?
<laughs> Kalıyor, kapanmıyor mu?
Bina yapmış orada galiba.
Kapanmıyor. Ben de ona bakıyorum şu anda kim nerede diye.
Aha. Şurada bir bina var.
Biz izleyici moduna geçsek de bunlara baksak ya.
İşte ama o zaman belli olur yerleri abi. Bizim kafalar görünüyor ya izleyici modunda.
Ha, gözüküyor mu?
Aha. Oğuzcum, teşekkür ederim geldiğin için.
Çok rica e, zor, zorlu
Güzel bir takımdık. İyi geliştik. Ama yanlış stratejiden kaybettik.
oyundu.
Aynen.
Stratejimiz de bence güzeldi. Biraz şans
Ama biz yani U H C'de Nether'a gitmiş insanlarız artık.
istiyor.
Hı hı.
Ee, ve enerjimiz çok düşüktü Ali Bey amca.
Düşüktü, düşüktü. Olsun.
Aslında biz üzerimize düşeni bu takım yaptı yani.
Yaptı tabii canım ya.
Mavi
Ne, niye, niye mavi oldu acaba?
mavi oldu. Daha gelmeyecek.
Durdu galiba. Aynen.
Durdu.
Hı hı. O zaman görüşmek üzere.
Çok yapalım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.